Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hemen hızlıca bir geçiş yapacağım. Evet, Bahar Snal. Bahar Snal. Bahar, Bahar, Bahar. Baha. Çok güzel konuşuyorum. Şiir yazarım ben. Bahar Snal adlı arkadaşımız. Sen yüklenecek misin? O zaman yüklen. Neyse, Bahar Snal adlı arkadaşımız benim isteğimi boşalttı. Ve isteğimi boşaltanlar olursa onlara özel video çıkacağım. Ve 35 direktör adlı 35 direktör 35 adlı arkadaşımız bana tebrik verdi. Teşekkür ederim. Ay, tebrik. O da yok, tebrik falan verdi. İşte o da çok seviyorum. Alex Sude ve Lola Sugar. Evet, mesela Sude onda kadar sen açılacak mısın? Ben bir dakika. Evet, açırdı. Açırdı nedir? Açırdı. Benim kafa gitti. Neyse. Ay. Tabii ki. Evet. Neyse. Bye. Hayır ya. Of kaka. Kaka. Kaka yapma ya. Of. Neyse. Bu arada Sude sesim güzel mi? Nasıl? Neyse hemen ben oyunu mu bırakıyor acaba? Ya yapma. Ya lütfen. Neyse. <laughs> Hemen neyse. Ya ama yapma. Gerçekten ben bütün bir video bunu konuşamıyorum. Yapma. Ben biliyorum o 3 aylık VIP oldun. Artık suda yok. Of yeter. <gasps> Ne selam beni sahip Eda artık suda yok, of ya yeter. Ne yetiyor? Ne yetiyor kardeş? Neyse. Bahar Snal insanı iki şey ayakta sağlar. Bir sağ ayağı, biri sol ayağı. Gerçekten çok teşekkür ederim ve kanka. Neyse yazamadım değil mi? Buradaymış. MSP Sude. Yani Sude. Yani Alex Bas.
Ya ama neyse işte bu kız. Of, çok kötüyüm. Burada isteği boşaltırsanız size de özel video çekerim. Ama isteğim bence ucuz. <laughs> Hemen kıza emin veremiş gibi. Neyse. Evet, bu kadardı. Gerçekten sana çok minnettarım. Indira. Tamam, dur şöyle istek atayım. Evet, Sebil'in arkadaşları olanlar varsa onlar da hesabında devam etsin. Hesabına istek atsın. Kanka. Dur. Bana look yap ya da videodan sonra gideceğim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve siz de isteğimi boşaltırsanız size özel video çekerim. Ve Bahar Sınal'ı şöyle hemen profilini göstereceğim. Çünkü o kadar da hemen profilini okuyup yani herkes de okuyoruz. O yüzden şöyle ben şu taşlarıma aşığım. Şurada buna aşığım. <laughs> Burada. Yani en sevdiklerim buna. Bu çok güzel. Burada hiçbir şey izlemediğim için bilmiyorum. Artbook'ta şuydu, bir dakika. Evet, bakmadan geçme. Gülşen bangır bangır çıkıyor arkada. Hook 32. Burada şey Rare Hook vardı. Hook 27. Evet şu. Sonra YouTube'da hiç bakmadım ama neyse. Evet. Yani uzattım ama dur ya da hesabı ne? Neyse. Bye. Bye yani. Evet, çok saçma değil mi? Gerçekten.